Merhaba arkadaşlar, ben İzel Koç. Kanalımı yeni açtım. Anlat Anlat Bitmez diyorum ve Erasmus anılarımı, Avrupa turumu bu kanalda anlatmaya karar verdim. İlk videom olarak konumu Erasmus yapılmalı mı yoksa yapılmamalı mı olarak <laughs> belirledim. Şimdi diyebilirsiniz ki herkes Erasmus hakkında çok iyi şeyler söylüyor. Herkes git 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 diyor. Neden yapılmasın falan diyebilirsiniz. Tabii ilk olarak Erasmus deyince akla partiler geliyor. Ama sen belki parti sevmeyen bir insan olabilirsin. Belki hayatında hiç içki içmedin. O zaman şey diyenler çok oluyor. Benim bir arkadaşım bu yüzden vazgeçti mesela. Ben, bana gelmez o ortamlar, ben yapamam. E, o zaman sen partilere gitmezsin. Gittiğin ülkenin vatandaşlarıyla arkadaş olursun. İlla Erasmus'larla arkadaş olacaksın, olacaksın diye bir kaide yok. Bence Erasmus'u yapmalısın her halükarda. Ben Erasmus'u çok istedim. İki kere sınava girdim, dil sınavına. İlkinde geçemedim. İkincisinde yedeklere kaldım. Yedeklere kaldıktan sonra okul kazanan o dönem çok az olduğu için bir kurs açtı. Ona girdim. Sonra ve kazandım ve gittim. Bu arada ben Erasmus'umu <laughs> İspanya'da yaptım. <laughs> Efekt olarak <laughs> arada. Bence Erasmus'u kesinlikle yapmalısın. Çünkü yani insanın bakış açısını çok değiştiriyor. Yani kesinlikle gidilip görülmesi lazım bence.